Selamünaleyküm beyler. Bugün bir tane orospu çocuğuyla güzel bir civa attık. Das gibi Hasan orospu evladı dolandırıcı. Bu arada bu orospu evladı. Onunla civa attık. Seri 6-2 bitti. Bu orospu çocuğu yayındaydı. Yayını sildi. Orospu çocuğu bir daha abine kafa tutma, ananı sikerim seni.
Bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Ye ye ye. Aranıyorum diye sırf bu maskeyi takıyorum. Polis senden korkacak değilim. He, bunu bil. Oyunlar başlasın. Para aksın gelsin düşmanımdan kasama. Getir bakayım masana, mesaj yolla aslana. Geldi harbi gangstalar, sabah akşam taş kafa. Gelsin masaka, son duyacağı patlama. Bam bam, yandan dönen tekme Van Damme. Boğazı kes camdan, banyo alsın kandan. Silahlan mı gelecek sanmam, kurşun uçar camdan. Yaylan Almanyalı yam yam. Piyasaya zamlan, otur bak ve demlen. Aldın mallar benden, satıştadır kellen. Ellem, bullem, edeceksin kuzen. Hazırlan ve fullen, patlayacak tüm turnen. Adamlarına kurdale gelmiyor bu bane, o değil full nane, sonsuzdur bu sahne. Beni iyice dinle bak kanka, şakam yok alta sana şart, anla anla. Rapleri sal, yok burada bal. Bin tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Para son karakol. Diablo, Diablo. Sakinleş kardeş, getoma gel yaklaş. Bak bir hele saat kaç, ölüm vakti kaç kaç. Gelmiş yaş baş, harbi adam şaşmaz. Kaçmaz saç baş, yere oldun paspas. Şimşek, yıldırım sen kalk diyen ben soykırım. Saldırın, kol kırın, saydırıp ve yol kırın. Şarjörleri doldurun, yaşamaktan yorgun.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Abdesane haşa huzurdan ha.
Kim sıçacak içine?
Parayı basan herkese serbest. Yalnız ağamıza beleş. Buyur sana beleş ha.
Beleş he mi? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la?
Siktir lan.
Kahraman olmaya çalışmayın. Olay bende, karışmayın. Kirli tarafım ile tanışmayın. Çok sert olur atışlarım. Yere 404 gibi yapışmayın.